Sabah kes 10 kılıç aldım. Bunu bizim Chicken NV'den için söylüyorum. Kes 9 kılıç satılır. Spartaküs CCA 2 satılık. Kes 9 o full büyü. Bir tane de kes 10 kılıcım var büyüsüz. Yeni aldım. Full kadim set verdim kes 10'a. İyi gelişiyoruz işte. Bir tane de fazladan turuncu kadim pantolonum var. Bir tane de turuncu kadim setim var. Turuncu kadim sette göğüslük P5, pantolon P8, diğerleri P6. Güzel set. Yani ne diyeyim. Alacak varsa yazsın. Seti değil pantolon. İşte bu videoya gelen like sayısında belki bir K like gelebilir. Gelirse o pantolonu bedavaya veririm. Çaktırtmayın, ben söylemedim. Keson kılıç da çok güzel oğlum. SDSD de korkak da beni hep kesiyor ya. Aa, çok yol karambol. Ekmek almaya gidelim, ekmek almaya gidelim. İşte gelen like'lara göre videoyu çekeceğiz. Atacağız. Gidelim. Mişibik. Aa! Ben yavaşlayalım. Ekmek almaya geldim, ekmek almaya geldim, ekmek almaya. Ekmek almaya, ekmek.
Alayım bir tane ya. Şey bir de şunlardan.
Kuru pasta. O ne kadar olsun?
O da yaklaşık o kadar olsun.
Abi ben 2 tereyağlı poğaça, bir simit, bir tane de neydi poğaça alacağım.
Tereyağlı simit kalmadı ama. Bir simit bir poğaça vereyim mi?
İki poğaça olsun o zaman abi.
İki poğaça bir simit.
Tereyağı nasıl kalmadı ya?
Poğaça bir simit. Başka bir şey istiyor mu?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. 2,5 lira. Başka bir şey var mı?
Teşekkür. Şu arabayı mı abi?
Bir 3 tane de askı ekmek yazar mısın?
Orada 90 var.
Bunu al. Şunu al. Dur bekle. Şunu al, dur bekle, 5 lira daha vereceğim.
Abi bir tane de şunun tadına bakabilir miyim?
Neyin abi?
Şu. Bu.
Şu mu?
Hı hı.
Tamam abim versin oradan bir tane sana.
Aha.
Ne yapıyorsun ya? İyi abi, size zamanla 558 lira toplam.
Ne kadar?
Onu bir taksi.
Askıda ekmek var ya. 578 dedi.
58.
58.
Lira.
558 tamam.
558 lira.
Efendim kanki.
Onayladık, işinizi vereyim mi?
Sigara, su alacağım şimdi. Sen ne yapıyorsun?
Bereket versin arkadaşlar.
Teşekkürler. Hayırlı işler.
Bir kente açık
Bir tane traliçe vereceğim arkadaşa.
Neydi?
Ekler. Bunlar Gel direnç buldum.
Bir tane şu.
Bunlar mı istiyor?
Evet.
İki tane ne yap? Şu küçük. 14 lira. O zaman 5 lira alacağım var. 9 lira vereceksin.
Tamam abi.
Benim.
Ben direkt şuradan 10 lira vereyim abi.
Valla. Parayı adamlara gönderdim. Şimdi geri kalan parayı benim göndermem lazım.
Al şu 1 liranı al.
Ne kadar kalıyor kanka?
Alın.
Tamam.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Şimdi 100 lira benim gönderdim.
Canım çekti size ne be? 14 liranın kavgasını edecekseniz siktirin gidin. Sinirlendim, adam 14 diyor değil. Tadımlık isteydim. Çok küfür ettim ya. Ben altıma sıçtım. Şunu bir yiyeyim.
Aa, Duygu Hoca. Aa, Duygu Hoca. Müzik hocası. Halk oyunları gösterisini yaptıran hoca. Bu arada ben aşıklama aşık oynadım. Yetenekliyim. Halk oyunları da oynadım. Her türlü yeteneğim var. Genç yetenek. Hakan. P8 set çekeceğim bu arada. Ama turuncu karım kalacak ya. Ben şeyde falan demişsiniz. Kes 9 kızı satın. Niye? Açıklayın duyayım. Pardon da. Duyun bir dakika. Kadın var diye öyle söyledim, çarptırtmayın. Gider. Ha, araba geliyor. Karşıya geçelim. Ayağım ağrıdı. Ha? Şoka giyeyim. Yok yordu vallahi beni. Bu da her gün düzenli vlog atıyorum. Yani bir adam gelse ya ayda bir vlog atar. Ben her gün atıyorum. Ay. Bu vlog bugün sabah akşam da olacak. Videoları akşam birlikte yüklüyorum bu. O yüzden akşam birlikte göreceksiniz bunu. Bu video bu kadar olacak vlog. Çünkü ekmek almaya gittim. Çıkmayacaktım bugün hiç ya. Ya tereyağlı niye yok? Ah, çok yoruyor. Ulan. Geldik.
Hadi videoyu kapatacağım. Şeye geleyim. Aa, kafama vurdum demeye. Beni sevmeyenlerin hepsinin buradan ta koyayım. Anlaşıldı mı? Beni sevin. Anlaşıldı mı? Beni sevin. Bisiklet kilitlemeye üşendim. Siz ne yaptınız? Yorumlarda belirtin abi, bir yorum bile yok. Anamı simitle poğaça yağ ile de. Kimse görmedi.